Yaşlarımız farklı olsa da değerli dostlar, hepimiz ölüm denen sayılı günlere sahibiz. Takdiri ilahi dizi dizidir. Her kula ayrı bir yazı yazılır. Değerli dostlar, her fani gibi dünya aleminden ahiret alemine intikal eden ve şu anda da son yolculuğuna uğurlayacağımız Erdem kardeşimizi hayatı dünyada nasıl bilirseniz Allah-u Teala inşallah iyilerden eylesin. Ahirette müteallik hak hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumun ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.
Abi yol açalım abiler. Abiler yol açalım. Abiler yol açalım.